Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün okula gidiyorum. Öyle. Şu an yürüyorum. Okulun şeyine geldim. Mahallesine geldim. Sokağındayım. Öyle. Az önce bir tane mahalle otobüsü geldi. Bizim bütün öğrenciler oradan gitti. O yüzden birazcık boş şu an. Ben yetişemedim. Öyle. Çok sallanıyor sanırım şu an yürürken. Evet, dersten çıktım şimdi. Buraları da birazcık çekeyim dedim. Şu an Güzel Sanatlar Fakültesindeyim. Öyle. Birileri koşarak geliyor. Bakın her katta böyle öğrencilerin ders çalışabileceği alanlar var. Bu her katta farklı bölüm için koyulmuş. Böyle kuralları falan da yazıyor. Mesela diyor ki burada otururken maske takmanız gerekiyormuş. Her masada, yani böyle dörtlü görünüyor ama iki kişi oturabilirmiş. İçecek içemezmişiz. Yemek şey diyor, konuşurken sessiz olun diyor. Çünkü hemen şu tarafta derslikler var. Ondan sonra kullandıktan sonra temizce bırakınız vesaire vesaire diyor. Öyle. Burada birileri oturmuş. Haydi inelim. Buralar daha yapılıyor. Ve çıkıyoruz. Çok sessiz konuştuğumu fark ettim az önce. Şimdi daha net geliyordur <laughs> herhalde. Böyle kapısı da burası. Burayı gösterememiştim size. Şey yaparken, okul videosu çekerken. Çünkü kapalıydı o zamanlar, tadilat aşamasında olduğu için. Şimdi rahat rahat gezebiliyoruz. Ben bu taraftan gideceğim. Heykellerimiz. Yeni heykeller gelmiş. Böyle. Sesi duyuyor musunuz? Yine birileri o şarkı söylüyor. Böyle çok güzel ses geliyor. Şurada dans ediyorlar çocuklar. <laughs> Şurada da park var. Bizim okulumuzun... Durun size şurada konuşuyorum. Karşı yapayım. Bir dakika. Bu arka tarafta park olmasının sebebi bizim okulumuzun kreşi de var aynı zamanda. Kreş, anaokulu gibi bir şey var. O yüzden hemen bu taraf, çıkış tarafı kreşe bağlı. O yüzden oranın parkı. Öyle. Sookmyung Üniversitesi'nin kreşi. Bu alan ya bakın size.
Bu alan çok piknik <laughs> yapmalık durmuyor mu? Ya da böyle voleybol maçları ondan sonra yığma. Yani böyle bir şeyler yapmalık duruyor. Çok boş ya. Hani yapasım geliyor ama ne yapasım var onu da bilmiyorum. Sadece böyle sürekli dolanıp duruyorum burada o yüzden. Bomboş. Bakın burada da derslik yok sanırım. Emin değilim. Buralara hiç gelmedim. Bakalım bu neymiş? Pekchunyong, Kinyongan. Şey herhalde burası böyle business school'muş bakın. Buralarda benim dersim olmaz. Herhalde kendilerinin de çok dersi yok. <laughs> Böyle. Evet, şu an saat 1'e doğru geliyor ve benim diğer dersim saat 5'te. Yapacak hiçbir şeyim yok. Sadece bir kütüphaneye gidip şey alacağım. Bu kitap günlüğü gibi bir şeye başvurmuştum. Onu almam lazım. Ya onu da gösteririm. Sonradan anlatırım aldıktan sonra size. Öyle şu anda böyle boş boş duruyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Özellikle bugün ben dün, ya iki gündür doğru düzgün uyuyamadığım için bugün böyle güneşe doğru sürekli bakasım geliyor. Çok hassasiyetim daha fazla bugün. Doğru düzgün uyuyup uyanamadığım için. Sürekli böyle gözüm yukarıya gidiyor, güneşi arıyor. Şey gibi düşünün beni şu an. Tam ayçiçeği modundayım. Güneş nereye, ben oraya böyle. Sürekli o tarafa doğru bakıp dolanmak istiyorum böyle. Yani istediğimi versem mi yoksa vermesem mi düşünüyorum. Zararlı ama böyle içimde şey var, hani yapmam gerekiyor hissi var. Yani epilepsi hastalığı böyle bir şey arkadaşlar, yani ne yazık ki. Ama sanırım birazcık şurada boşlukta birazcık dolanacağım. Kendime hafiften istediğim şeyi vereceğim ve ondan sonra diyeceğim artık yeter, sana istediğini verdim. Sal beni. Şey moduna gireceğim yani. Öyle. Bakalım. Evet, bu bina çok güzel görünmüyor mu yani? Ya da bana mı öyle geliyor? Özellikle şu kısmı. Kapı şeyi, isminin falan yazdığı yer. Aşırı güzel geliyor. Neyse. Şurada oturmayı planlıyorum. Şurada ağaçlıklar var. Kimse yok. O tarafa doğru gidelim. Bu da az önce dersimin olduğu bina. Ay, çok sallandım. Hoca yazıyor üstünde. Okulun ismi yazıyor. Bugün okulda kimse yok. Ama burada yine bir eylemci bir teyze var. Bu tarafa doğru geliyor.
Şurada oturacağım. Kimse yok. Teyzeyi de çekmemeye çalışıyorum ama inatla kadraja girmeye çalışıyorum. Evet, otururken makyaj falan yaptım. Birazcık da böyle para hesabı vesaire. Öyle bir şeyler yaptım. Şimdi kalktım artık kütüphaneye gidip o size az önce bahsettiğim bu kitap günlüğü tarzındaki şeyi alacağım. Ama size ondan önce bir şey göstermek istiyorum. Bakın bizim okulda da varmış kiraz çiçeği. Çok güzel duruyor. Bugün yağmur yağacak. Hepsi düşer diye düşünüyorum. Çünkü yarın da yağacak. 2 gün boyunca sürekli yağınca kiraz çiçekleri çok fazla dayanamıyorlar. Hepsi düşüyor ve bayağı kötü bir görüntü oluyor. Üzücü. O yüzden bu son görüntüler. Yerleri görüyor musunuz? Hep çiçek. Düşmüş çiçeklerin şeyleri pespembe duruyor. Çok tatlı. Özellikle şurası bakın şimdi. Şuraya bakın, pespembe. Çok güzel duruyor. Rengi. Evet, şimdi kütüphaneye doğru gidiyoruz. Birileri de fotoğraf çekip duruyor. Profesyonel kamerayla. Böyle. Gideceğim yer 3. katmış. Ay, telefonla çekiyorum buraları, çok kalitesiz çıkacak büyük ihtimal. Kuş. Evet, aldım. Böyle bir tane günlük verdiler. Kadın dedi ki istersen buraya yaz, istersen de siteye yaz dedi. Fark etmiyor. Üstüne bir tane de bak Pinokyolu şey var, kitap ayracı var. Okulun olduğu sokakta bir tane böyle hot dogcu var. Öyle hot dogcuya geldim, bekliyorum şimdi. Öyle. İnsanlar çok fazla burada. Şu an en olmayan halinde çekiyorum videoyu. Öyle. Evet, okulun bu tarafına geldim bu sefer. Şöyle aldığım şeyi de göstereyim size. Böyle. Üstündeki sosları da ben sıktım. Ketçap ve tatlı şey, ballı hardal. Tatlı ne ya? Ballı hardal sıktım. İçinde sadece peynir var. 3 çeşit peynir var. Böyle bunu yiyeceğim bugün. Böyle burası da.
Ay. Şu an kamera çok sallanıyor nedense. Şimdi arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Ondan hemen önce size bunun ne olduğunu açıklayayım dedim. Bunu göstermiştim ama ne olduğunu açıklamadım size. Bir dakika, diğer elimi alayım. Şimdi şöyle ki bizim okulda böyle bir site var. Kendileri site yapmışlar. Daha doğrusu bir sistem yapmışlar. Böyle özel dersler falan var. İstediğiniz gibi siz katılabiliyorsunuz. Çok fazla var. Hani bölümünüz falan fark etmiyor. İstediğiniz şekilde başvurabilirsiniz. Bunlardan başvurduğunuz zaman eğer gerçekten hepsine katılırsanız size puan veriliyor. Mesela 2000 puan falan diye işte en basic'i işte 1000 puan, en düşüğü yani. Ondan sonra böyle değişiyor. Her şeyin ağırlığına göre değişiyor. Bunları sonrasında siz burs olarak bursa çevirebiliyorsunuz o puanlarınızı. Öyle. Benim de şu an böyle yaklaşık 15 puan, 15.000 puanım falan var. Şimdi bu da yine öyle bir program. <clears throat> Bunu eğer yaparsanız 10.000 puan geliyor ve üstüne 20.000 won, yani 20 dolar civarında da para veriyorlar size. Ben de o yüzden şey yaptım, başvurdum. Yani yaklaşık 30 dolar civarında bir şey gelmiş olacak bana. Hani direkt 20'sini 10'unu direkt şey yapamasam da, alıp kullanamasam da en azından okul parasından kesecekler o parayı. Bu nasıl bir program? Ay, bu nasıl bir program derseniz okulun bitimine kadar kitap okuyacağız. 10 kitap okuyup onlar hakkında yazı yazacağız. Öyle tamamlamış olacağız. Yani <clears throat> Haziran'ın 24'üne kadar sürem var. Haziran'ın 24'üne kadar bence 10 tane kitap okunur. Öyle güzel. Ben bunu kullanmayacağım kitap için. Bunu normal ben dün günlük yazmaya başladım. Onun için kullanmayı planlıyorum. Böyle. Şimdi hemen gidelim. Yolda giderken böyle burayı görünce hemen çekmek istedim size. Aşırı güzel durmuyor mu şu an? Şurada da Sumyon yazısı var ama sönmüş balonların çoğu. Öyle. Aşırı güzel duruyor. Aşırı aşırı <laughs> aşırı dememe takılanlar vardı. Bugün bunu izlemesinler. Yerlere bakın, pes pembe. Ay, gözlüğüme kondu. Tabii siz göremiyorsunuz. Şu an ben de kendimi göremiyorum ama gözlüğümde bir tane var. Şuraya da çöp atacağız. Burası ünvan süreci sanırım. Çöpümüzü atalım ve arkadaşımla buluşmaya go go. Şimdi arkadaşımla kafeye geldik. Böyle burada maketler var bir sürü. Kafede video çekemeyeceğim bu arada, sadece bunları gösterebileceğim çünkü çok fazla insan var. Tüm bizim okuldaki herkes buraya gelmiş resmen. Böyle bir sürü Lego var.
Şu Harry Potter şeysi Hogwarts. Çok güzel duruyor. Bakın Draco'yla Harry Potter. Çok iyi ya. Şu an ses aşırı fazla ama kusura bakmayınız. <laughs> Bunu açıyorum da size göstereyim dedim. Şurada yazı yazıyor. Ne demek? Super Honey'de. Bilmiyorum ne demek olduğunu. Bu neymiş? Aa, okuduğunuz kitaplara göre şu stickerlar bunlar. Stickerları yapıştırabilirsiniz kenara diyor. Çok tatlı duruyor. Onun dışında. Böyle şey yazmış. Ben nasıl yaşamak istiyorum? Benim düşündüğüm gelecek nasıl bir gelecek? Ondan sonra kitaplar benim hayalim için nasıl bir etkendir mi? Öyle bir şey yazıyor. Kitapları neden okuyoruz falan filan diye böyle sormuş. Sonra şöyle liste. Burada da okuyacağın kitapların listesi yazıyor. Okuyacağın kitapların listesi yine. Evet, arkadaşımdan ayrıldım. Şimdi derse geldim. Öyle. Burası da farklı bir bina. Burada neredeydi ya şey? Şurada önünde duruyormuş. Evet. Bu arada şunu tekrardan göstereyim. Bu bizim ne bölüm olduğunu tam bilmiyorum. Sanırım polislik ya da böyle askeriye gibi bir şey. Kore'nin ilk askeriye, yani bu bölümü bizim okulda olmuş kadınlar için. Normalde kadınlar gidemezmiş eskiden. Şunu çağıralım. Şimdi çağıralım. Bu geliyormuş. Dersim Evet, dersim kaçıncı? Üçüncü katta. Ben hala dersimin yerini ezbere bilmiyorum. Dersliğimin yerini.
사업자 단위로 우리 이만큼 열심히 하고 있어요라고 어필하고 있는 어떤 플랫폼 사업자가 우리나라에는 과연 있을까라고 좀 생각을 해볼 여지는 있겠습니다. 그래서 이런 것들 한번 아이고, 네. 얘기를 해봤고요. 네. 벌써 시간이 됐네. 마지막 요 노출 다양성까지 하고 마무리할게요. 그래서 마지막은 이제 노출
Size gösterdim mi bilmiyorum ama böyle bir tane sebil var her katta. Böyle bir tane yalnız. Konuşmam. Böyle kağıtlara suyu koyuyorsunuz ve içiyorsunuz. Burada da kağıtlar. Böyle. Evet, ders bitti ve hava kararmış. Allah'tan yağmur yağmadan ders bitmiş oldu. Şimdi eve gidiyorum. Ay, çok yorgunum, çok. Birden böyle hava iyice kötüleşti. Şu an bu karşı tarafında tam bulutlar var. Yağmur bulutları. Allah'tan hocanın dersi de tam yarım saat erken bitti. Büyük ihtimal ben metroya bindiğimde yağmur yağmaya başlayacak. Vallahi çok mutluyum bu konuda çünkü bilgisayarım falan hepsi açıkta ve ıslanırlar diye çok korkmuştum. Ama ıslanmayacak demek oluyor ki. Ve şu an beynim böyle <laughs> alevlendi, böyle yanıyor şu an gerçekten. Şöyle buharlarını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çünkü bu en sonki dersim kanunlar, medya kanunları dersi. Böyle kafam iyice allak bullak oluyor. Derste doğru düzgün hiçbir şey anlamıyorum. Eve gidip tekrardan teker teker böyle kelimeleri çıkartarak tekrardan çalışmam gerekiyor. Ve bunların hiçbirini yapmayan böyle. <laughs> Bilmiyorum. Bakalım sınav döneminde hepsini teker teker mecbur çalışacağım yani. Sınav döneminde bu sefer ağlayacağız. Böyle olacak yani. Neyse ben birazcık hızlıca yürüyeyim de yağmura yakalanmayalım. Evet, tahmin ettiğim gibi ben metrodayken yağmur yağmış ve hala yağmaya devam ediyor. Yağmaya konuşamıyorum. <laughs> O kadar şey dersten sonra, kanun dersinden sonra Türkçe konuşmayı unuttum. Neyse koşa koşa gideceğiz yani. Ben bu 2 dakikalık yolda da şemsiye açamayacağım. Öyle koşa koşa eve gidiyoruz. Evet, sonunda eve vardım. Birazcık koşarak geldim ve gözlüklerimden görünüyor mu yağmur damlaları var. Ya şemsiyem vardı aslında çantamda ama çok altta kalmıştı. Tüm gün boyunca sürekli çantamdan bir şeyler çıkarttım falan filan. Hani diğer eşyaların altında kalmıştı ve çıkartmak istemedim açıkçası. Çantam çok ağır çünkü bilgisayar yüzünden. O yüzden böyle koştura koştura geldim eve. Ben bugün o sadece gördüğünüz hot dog var ya, onu yedim. Onun dışında hiçbir şey yemedim. Bir kahve içtim sadece. Ve şu an saat 8.30-9 civarına gelmiş olması lazım. Evet, 8.30 şu an saat. Yani aşırı açım. Yani Bilmiyorum. <laughs> Ne yiyeceğimi de bilmiyorum. Dışarıdan hiçbir şey almadım da. Herhalde bir çorba morba hazırlayacağım kendime. Neyse, bu yüzden bu videoyu böyle kısa tutacağım birazcık. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Beni takip ettiğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.